Bütün takipçilerime merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana güç verebilirsiniz. Elbette diğer seçenekleri de gözden geçirmenizi sizlerden rica ediyorum. Özellikle izlenme süresine ihtiyacım var. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Bana ve kanalıma güç katmış olursunuz. Beğendiğiniz videolarımı beğenerek, sosyal medyada paylaşarak, yorum yazarak, soru sorarak, bu seçenekleri kullanarak da bana güç verebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzda bugün birçok konuyu sohbet şeklinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Fikirlerimi anlatmak istiyorum. Sizler de katılırsanız bu sohbetime ve sizlerle iyi bir sohbet yapmayı da umuyorum. Gençlerimiz, bizler Avrupa olsun, bulunduğumuz coğrafya olsun, dünyada pratik zekalı, akıllı bir gençliğe sahibiz. Ama çok sabırsızız. Bazı şeyleri anladığımızı zannediyoruz. Çok fazla düşünmüyoruz. Düşünmediğimiz için de işin kolaycılığına kaçıyoruz. Elbette bu pratik zekalılık birçok yönde bize yardımcı oluyor. Bakın Kaan uçağımızı aynı şekilde zannediyorum, öyle olduğunu tahmin ediyorum. Bu mühendislerimizin pratik zekalılığı ile bizler hızlandırdık. Çok kolay çözümler bulduk ve bunu bu şekilde uçar hale getirdik. Önümüzde çok zorlu bir dönem yeni başlıyor. Elbette bir eşiği aştık ama bu sadece ve sadece ilk zorlu eşikti. Turnuva maçı gibi düşünün bunu. İlk maçımızı kazandık sadece. Bizler mi yoksa buradaki gençlerimiz mi bilmiyorum. Pratik zekalılık veya kestirmeden bir karara varma konusunu işlemek istiyorum. Ya yurt dışında yaşayan kişiler olarak bizler anlatamıyoruz derdimizi, doğru cümleler bulamıyoruz ya da karşımızdaki bizi anlamak istemiyor veya dediğim gibi kestirmeden kararlar veriyor. Yurt dışından gelen bir kişi ülkemizin güzelliklerini görünce, imkanlarını görünce, yurt dışıyla yaşamış olduğu ülkeyle karşılaştırınca buradaki gençlere, buradaki kişilere elbette ülkemizin kıymetini bilin diyor. Buna benzer cümleler kuruyor. Buradaki kişi bunu sanki ironi yapıyormuş gibi görüyor, garezini söylüyormuş gibi anlıyor. Çünkü diyor ki madem ülkemiz çok kıymetli, bakın kestirmeden gidiyor. Sen neden gittin yurt dışına, sen neden gelip yaşamıyorsun diyor. Elbette onu da o ülkeye götüren şartlar farklıdır. Şimdi o kişi istese dahi dönemiyor Dönmeyi çok istiyor ama oraya kök saldığı için, çocukları, torunları orada olduğu için, burayla bağları neredeyse koptuğu için, çünkü o yaştaki kişilerin burada artık eğer annesi babası yaşamıyorsa, buraya gelmek için bir nedeni yoksa artık bundan sonra onun çocukları, torunları bu ülkeye gelmeyecek demektir. Ve o da elbette çocuklarının, torunlarının olduğu yerde yaşamak zorunda kalıyor. Ama aynı anda da ülkemizin ne kadar güzel olduğunu, fırsatlarının olduğunu, elbette zorlukları da olduğunu görüyoruz. Burada elbette anlatılmak istenen, sizler çok rahat yaşıyorsunuz, biz rahat değiliz Avrupa'da anlamına gelmesin bu cümleler. Şimdi Avrupa daha da kötüye gidiyor. Bakın, Avrupa'nın kaynakları olmadığı için çok çabuk çöküş yapabilir. Çökmez dediğiniz Almanya gibi büyük ülkeler hakikaten çok kısa bir zamanda çöker. Bizler çökmüş olsaydık Türkiye devletimiz yüz yıldır çoktan çökmüştük. Onlar bizim yaşadığımız zorlukların yüzde birini yaşasalar, hakikaten samimi söylüyorum, bunu Finlandiya ile karşılaştırarak söylüyorum, hakikaten anında kağıttan yapılmış, iskambil kağıdından yapılmış kuleler gibi dağılırlar. Bunda gerçekten samimiyim. Bizler veya yurt dışından gelen, başka ülkelerden buraya gelen Türk arkadaşlarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz bazı çarpıklıkları söyleyince buradaki o çarpıklığı o kişi kendi açısından bakarak söylüyor zannediyorlar. O yüzden dedim, bizler ya Türkçe derdimizi anlatamıyoruz, ya dinleyende hata, ya anlatanda hata, ya da her ikimizde de, her iki tarafta da bir yanlışlık var, bir hata var. Örneğin biz gördüklerimizi Türkiye'deki havalimanlarında her şeyin ne kadar pahalı olduğundan bahsedince karşımızdaki kişi zannediyor ki bunun alabilecek o şişe suyunu, sular özellikle çok pahalı, bazı şeyler aşırı pahalı havalimanlarında, bunu alabilecek gücü var. Bu neden pintilik yapıyor veya niye şikayet ediyor? O ondan şikayet ederse biz bu ülkede ne yapalım, nasıl yaşayalım anlamında şeyler düşünüyor, buraya getiriyor. Yani karşı tarafın ne demek istediğini anlamıyor. Karşı taraf da elbette bazı şeyleri eksik söylüyor olabilir ama o kişi her gün havalimanlarına gelip gitmiyor. Elbette onun alabilecek o bir şişe suyunu veya bir simiti alabilecek gücü var. Burada anlatılmak istenen burada insanların nasıl söğüşlendiğidir. Almanya'da veya Finlandiya'da dahi bu fiyat değil. Oralar bizim ülkemize göre beş kat, on kat artık Aldığınız şeye göre değişmektedir. Ürüne göre, hizmete göre değişmektedir. Oralarda dahi ucuz denilmesinin amacı buradaki ülkemizdeki insanların söğüşlenmesi, aldatılması, ticaret ahlakının kalmadığının anlatılmaya çalışılması. Elbette dediğim gibi her gün bizler uçakla havalimanlarına Türkiye'ye gelip burada o şişe sularını almak zorunda kalmıyoruz. O havalimanlarını senede iki defa kullanıyoruz. Bir geldiğimizde bir de giderken kullanıyoruz. O yüzden bizim şikayetimiz paramız olmadığından veya paramızın alamayacak gücümüz olmadığından değil. Aynı şekilde ülkemizde kıymanın, etin çok pahalı olduğunu söyleyince bu adam ne bahsediyor, bu adama pahalı geliyorsa biz ne yapalım diye düşünmenizin yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Adam da tam sizin dediğinizi anlatmaya çalışıyor zaten. Almanya'dan veya Finlandiya'dan daha pahalı burada bir kıyma, bir et diyorsunuz ve o kişi biz ne yapalım o zaman diyor. Bu adam da şikayet eder. Hayır, tam tersi. Sizin burada yaşayanların açısından düşünerek bunu söylüyor. Almanya'dan daha pahalı Türkiye'de ve burada Türkiye'deki maaşların alım gücünün daha düşük olduğunu söylüyor. O anlama taşıyor bu. Buradaki yaşayanlar neden bundan şikayetçi değil? Yani neden bir şeyler yapılmıyor? Neden herkes söğüşlenmek için adeta sıraya giriyorlar burada anlamında kurulan cümlelerdir bunlar. Hakikaten bazı şeyler herkes kabul etmiş. Niye kabul ediyorlar? Niye kabul etmekte ısrar ediyorlar veya niye bunlara itiraz etmiyorlar? Hiç seslerini çıkarmıyor anlamında kurulan cümlelerdir. Bunu bu şekilde açıklığı kavuşturma gereği duydum. Çünkü sosyal medyada da ben bunlara rastlıyorum. Adam ülkemizin kıymetini bilin dedi, Audi'sine atladı, Almanya'ya gitti diyerekten buna benzer paylaşımlar yapıyor. Bir Audi'ye binemiyorsanız siz, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yerlerde hata yaptığıdır. O anlama gelir veya sizler Almanya'dan veya Avrupa'dan on kat, yirmi kat ikinci el bir araba piyasasına sahipseniz hakikaten bu araba piyasası çılgınlık ülkemizde. Bunu yatırım aracı olarak görüyorlar ama Almanya gibi bir ülkelerde o adam Audi ile gelen adam, sembol olduğu için bunu söylüyorum. Bindiği Audi'nin fiyatı iki bin eurodur, üç bin eurodur. O paraya burada Hacı Murat dahi bulamıyorsunuz.
İşte çarpıklık budur. Bunu niye anlamıyorsunuz? Ülkemizde niye pahalı diye bu ikinci el piyasası kimse itiraz etmiyor. O adam Alman devleti, Alman hükümeti sayesinde bu Audi'ye binebiliyor. Audi orada erişilmez değil, Mercedes de değil. Arabalar erişilmez bir şey değil. Sadece onlar iş gören araç orada. Herkes, herkesin ulaşabildiği araç ve gereç. Nasıl keser, tornavida vesaire aynı o anlamda taşıyor. Onlar A noktasından B noktasına gitmek için bunu kullanıyorlar orada ve fiyatları da herkesin alabileceği fiyatlarda ikinci el piyasasından elbette bahsediyorum. Burada arabaların değeri, eski arabaların değeri yeni arabalar gibi ise, hiç düşmüyorsa burada ülkemizin politikasında bir yanlışlık veya bir kartel olduğu anlamına gelir. Bu kadar basit. Her şeyi yanlış anlamak gibi bir hastalığımız var bizim burada. Bu hastalığımızı veya bu kestirmeciliğimizi bizim bırakmamız lazım, düzeltmemiz lazım. Bizim asıl soruna, sorunlara çözüm odaklı odaklanmamız lazım diye düşünüyorum. YouTube'da bir kanala rast geldim. Mozambikli bir genç kız, genç kadın daha doğrusu. Herhalde küçük bir bebeği de var orada. Türkiye'de okula gitmiş, anladığım kadarıyla yanılıyor da olabilirim ama Türkiye'de yaşamış ve Türkçeyi öğrenmiş. Afrika Yıldızı isimli bir kanal kurmuş. Türkçe konuşuyor. Türklere Mozambik'i anlatıyor. Oranın değişik yemekleri olsun, görülecek yerleri olsun kendince videolar hazırlıyor. Bayağı da takipçisi var. Yarım milyona yakın, daha doğrusu dört yüz kırk dört bin ben öyle okudum, abonesi var, takipçisi çok yani. Ve son videosunda, en azından benim baktığım en son videoda Türkçe video yaparken bir camiyi tanıtırken Mozambik'in ikinci en eski camisi olduğunu söylüyor. üç yüz yıllık bir camiyi tanıtırken orada bir Alman çiftle karşılaşıyor ve Alman çiftle aralarında Türkçe konuşuyorlar. Alman kadın, o da Türkiye'de yaşamış, Türkçeyi biliyor ve Almanla bir Mozambikli'nin Türkçe olarak konuşmaları, anlaşmaları çok hoş geldi. İnsanlar da çok beğenmiş zaten. Bizim gururumuzu okşayan şeylerdir bunlar. Buradan konuyu nereye getireceğim? Buradan konuyu bizim interlandımızın hakikaten ne kadar geniş olduğudur. Bizim özgüvene ihtiyacımız var. Gerçek gücümüzü görmeye ihtiyacımız var. İçimizde özgüvensizlik aşılayan insanları bizim hayatımızdan çıkarmamız lazım. Bunlardan bir tanesini daha önce videolarımda söylemiştim. Fatih Altaylı. Hiç Sevmiyorum onun böyle olumsuzluk yaymasına, yapıcı değil, yıkıcı olmasına, özgüvensizlik yaymasına ve aynı fikirdeyim. Bence bu kişilerin finansmanına bakmak lazım ya da bu kişilerin bu kadar takipçisi olabileceğine ben inanmamaktayım. Bunda bir oyun vardır diye ben düşünüyorum. Bu kişiler hakikaten, ben düşünmek dahi istemiyorum. Ülkemizde bu kadar takipçisi olamaz, en azından olmamalıdır diye düşünmekteyim. Kaan'ımızı uçurduk. Elbette Yunanistan gene dellendi. Bu etekli komşularımız bizim dellendiler gene. Kendilerine fasulye gibi nimetten sanmaya başladılar. Çünkü Kaan'ı biz Yunanistan için yaptık zannediyorlar. Bizlerle şeylerini yarıştırıyorlar, sidiklerini yarıştırıyorlar. Söylemeyecektim. Söyleyeyim ki başka anlamlara, başka şeyler anlaşılmasın diye direkt söylüyorum. Bizle sidik yarıştırmaya kalkıyorlar. Yıllardır böyle yapıyorlar. Siz kendiniz fasulye gibi neden nimetten sayıyorsunuz? Nüfusunuz belli, etiniz belli, budunuz belli. Türkiye'nin yanında tüy siklet dahi sayılmazsınız. Elbette hepimiz biliyoruz. Arkalarında babaları var veya amcaları var veya dayıları var. Yani Amerika var, Avrupa var, Almanya var. Diğer Batı ülkelerine güveniyorlar. Ama gerçekten akıllı olsalar onlar her zaman için onları desteklemezler. Amerika'nın yaptığını biliyoruz. Nerede? Afganistan'da kaçtılar gittiler. Irak'ta yaptıklarını biliyoruz. İşlerine gelmedi mi bırakır giderler. Yani bir kağıt mendil gibi kullanırlar. Kullandıkları grupları, kişileri. Bunu anlamayan Ermeniler var, P K K var, Yunanlar var arkadaşlar. Bunlar, bu üç unsur gerçekten kullanılmaya çok müsait unsurlar. Kuşadası'ndaydım. Hepiniz de biliyorsunuz. Şimdi Didim'e geldim. Didim'de yapıyorum bu videomu. Kuşadası'nda birkaç gün kaldım. Daha fazla kalamadım. Daha doğrusu tam Kuşadası merkezde değildim. Davutlar'daydım. Davutlar'da olduğumuz yer gerçekten eskiden bataklık olan bir yer. Hala daha bataklık ama sonuçta biraz doldurulmuş vesaire yapılmış. Su doldurulmuş ama altta hala daha bataklık duruyor. Yani burada anlatmak istediğim, çok nemli ve rutubetli olduğu için orada hava sıcaklığı aynı dahi olsa, Didim'le aynı sıcaklığı, hava sıcaklığı olsa dahi rutubet daha çok üşütüyor insanı. Daha fazla da kalamadım orada çünkü o bulunduğumuz evde oturulmadığı için devamlı olarak ısıtmamız çok zaman alacağı için üç gün dört günde ancak o ev ısınır. Çünkü binalar hakikaten oturulmayan evler öyledir. Soğuk olur. Orası bir başka soğuk rutubeti yüzünden. O yüzden Didim'e tekrar geldim. Didim kışlık çok güzel bir yer. Didim'in de bir reklamını yapmak istedim sizlere. Trump Amerika'nın eski başkanı Trump, Donald Trump başkan olmak istiyor tekrar ve onun başkan olmasını istemeyenler de her türlü yola başvuruyorlar. Ali Cengiz oyunları ne derseniz deyin. Şimdi de en son olarak dört yüz altmış dört milyon dolar ceza ödemesi gerekiyor. Daha doğrusu hatırladığım kadarıyla rakam ödemesi gereken ceza üç yüz elli dört milyon dolar kadardı. Ona yakındı en azından. Faiziyle beraber bu dört yüz altmış dört milyona çıkarılmış ve bu borcu her ödemediği gün için faiz olarak işleyen para ise günde yüz on dört bin beş yüz dolar civarındaymış. Yani her gün adam bir servet kaybediyor. dört yüz altmış dört milyon artı dört yüz altmış dört milyon diye üstüne bunu ekleyebiliriz. yüz on dört bin dolar arkadaşlar, biz bir Türk halkı, bir Türk bireyi, sıradan bir vatandaş bu parayı bir arada zaten hayatında görmesi dahi, hayal etmesi dahi mümkün değil. Avrupa'da yaşayan Türkler gerçekten zor duruma düşecekler, zor duruma düşeceğiz. Dediğim gibi eğer bu üçüncü Dünya Savaşı çıkar ise ve çıkmasını hiç kimse elbette istemiyor. Bundan ülkemizde, Türkiye'de etkilenecek çünkü yüzde kırk Avrupa'ya biz ihracat yapıyoruz. Belki daha fazladır bu rakam. Yani en azından ürettiğimizin yarısını Avrupa'ya satıyoruz. Eğer savaş çıkar, en azından Avrupa'da çıksa dahi veya savaş çıkmasa dahi Avrupa alım gücünü yitirse dahi, ki öyle oluyor, enerji bulamıyorlar. Bakın pahalı enerji olduğu için pahalı üretmek zorunda kalıyorlar. Pahalı üretmek demek satamamak demektir. O yüzden onlar satamazlarsa yaptıkları ürünleri bizden de hiçbir şey alamazlar anlamına gelir. Ve böyle olduğu için sağ partiler daha da güç kazanıyor Avrupa'da. Irkçılar daha da revaçta. Çünkü onların tam istediği ortam yaratılıyor. Bilmiyorum bunu da bilerek mi yaratıyor? Bunun sorumlusu elbette ilk önce o ülkelerin hükümetleri, politikacıları ama baş sorumlu. Eskiden İran derdi ya, baş şeytan mı derdi, ne derdi? Amerika. Amerika her şeyin arkasında. Dediğim gibi Amerika'ya kimse bizim ülkemiz gibi karşı gelemiyor. Aslında onlar karşı gelebilirler birlik olsalar ama bu korku neden, nereden geliyor? Korkunun ecele faydası olmadığı atasözü onlarda yok anlaşılan. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.